Vücudunda adamın öküz gibi bir şeytan var. Zikir esnasında onu sallıyor.
Gel şeytan.
Sana sığınırım.
Sana sığınırım Allah. Estağfurullah, gaffar. Tövbe ettim, estağfurullah, gaffar. Tövbe ettim, estağfurullah, gaffar.
Vücudundaki musallat zikir yaparken onu sallıyor.
Vallahi.
Ve ne olacak yoksa?
Allah. Vallahi ben katılıyorum. Ben. Ya. Şu an reaksiyona girdim. Ya karımda bunu hissediyorum Erol abi ya. O ben buramı bunu.
Oğlum sen sallanmıyorsun.
Yok.
İstem dışı vücudun bir reaksiyon gösteriyor.
Yani
Son darbeyi vuralım mı?
abi ben iyileşeceksen, ben Allah'a sadık bir olacaksam, bu sefer beni öldürme diyorsunuz.
Son darbeyi vuralım mı? Ben onların adına binlerce binler
Ben onların adına binlerce bunlar, binlerce bunlar tövbe ettim.
tövbe ettim, estağfurullah.
Estağfurullah Rahman.
Tövbe ettim.
Tövbe ettim Allah'ım.
Tövbe ettim, estağfurullah ya Allah.
Ben Allah, ben sana tövbe ediyorum.
Ben sana tövbe ettim.
بسم الله الرحمن الرحيم.